Alınan silahları bu millete yöneltecek kadar alçaktır bunlar. Dün akşam yaşanan olay sebebiyle göstermiş olduğunuz bu ilgi ve alakaya şahsım, milletim adına çok teşekkür ediyorum. Sevgili kardeşlerim, biz bir kutlu yürüyüşün mensuplarıyız. Bu kutlu yürüyüşte kula kulluk yok. Sadece hakka kulluk var. Fakat kula kul olanlar, çıkara kul olanlar, tertemiz ordumuzun içerisine sızmak suretiyle 17-25 Aralık'tan sonra bunların ne olduğu dün akşamki eylemleriyle tam manasıyla ortaya çıkmıştır. Görüldüğü gibi terör eyleminin tam manasıyla örneklerini dün akşam verdiler. Bu milletin fakir fukaranın imkanlarıyla, paralarıyla alınan silahları bu millete yöneltecek kadar alçaktır bunlar. Tankları kime yöneltiyorlar? Helikopterle nereyi kurşunluyorlar? Bu milleti, bu milletin kurumlarını. İşte gece buraya indiğimizde üstümüzde neler uçuyordu? F-16 uçakları uçuyordu. Bu F-16 uçaklarını bunlar babalarının sermayesiyle mi aldılar? Bunların yakıtını bunlar babalarının sermayesiyle mi aldılar? Kardeşlerim, yeter ki siz bu duruşunuzu devam ettirin.
Bir ifadeyi özellikle kullanmak istiyorum. Ordumuzun en üst kademesindeki Genelkurmay Başkanı'ndan kuvvet komutanlarına kadar ve en alt tabakadaki erbaşına kadar devlet yapılanmasına alet olmuş olanlar, bunlar bir azınlık. Türkiye'de silahlı kuvvetler devleti yönetmiyor, yönetemez, bunu böyle biliniz. Şu anda bu milletin kendi iradesiyle iş başına getirdiği hükümet görevdedir. %52 iş başına getirdiği Cumhurbaşkanı görevdedir. Kardeşlerim, şunu bilmenizi istiyorum. Tankları benim halkım aldı mı? Polisimiz aldı mı? Kardeşlerim, yeter ki biz şuna inanalım. Bu beden bu tende oldukça, biz kefenimizi giyerek bunların karşısına dikildikçe yapamayacağımız hiçbir şey yoktur. Ama dik duracağız. Sağlam duracağız. Asla bunlara prim vermeyeceğiz. Buradan Pensilvanya'ya da sesleniyorum. Bu ümmete, bu millete yaptığın ihanet yeter. Eğer sıkıysa memleketine gel. Oradan bu ülkeyi karıştırmaya gücün yetmeyecek. Bizler şu anda attığımız her adımda çok çok dikkatli olacağız. Dikkat edin. Türkiye'nin büyümesini hazmedemiyorlar. Bu milletin güçlenmesini hazmedemiyorlar. Ama yolları seferlerini başlattı.
Ankara'da bir ufak sıkıntı var. İnşallah Ankara'da da bu aşılacak. Buradan durum normalleşene kadar ayrılmak yok. Tamam. Ben de ayrılmayacağım. Beraberce burada duracağız. Tüm vatandaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Buradayım. Sizlerle beraberim. Bunu özellikle bilmenizi istiyorum.